Herkese merhaba. Bu canlı yayında biraz sizlerin sorularına yer vermek istiyorum. O bakımdan konuyu da siz belirleyin, sormak istediklerinizi de siz belirleyin. Ve bu konular üzerinde biraz temizleme yapabiliriz, arınma yapabiliriz. Bu akşam ne hakkında istersiniz arınma? Access cümleleriyle bugün biraz arınma yapmak istiyorum. Evet, şimdi Access'te neler var? Access Consciousness tekniğinde Access Bars var. Bir günlük bir seminer. Bunu yüz yüze yapıyoruz. Eğer katılmadıysanız çok keyifli bir seminer. Ve bu seminerin içinde birçok konu var aslında. İlişkiler var, para var. Ondan sonra hayatınızı nasıl yönlendirebilirsiniz? Birçok şey var, öneri var. Ve aynı zamanda gün boyunca yaklaşık 4 tane seans alıyorsunuz. Bu da çok kıymetli. 2 tane veriyorsunuz, 2 tane alıyorsunuz. Ve daha sonra da bu tekniği kendi kendinize kullanmaya başlıyorsunuz. Access'te en önemli şeylerden bir tanesi soru sormak. Soru sorarak hayatımızda kendimizi daha fazla olasılığa açıyoruz. O bakımdan bugün neler mümkün diyorum. Sizinle bugün hangi arınmalar mümkün? Eğer seçerseniz, istediğiniz bir konu varsa çözmek istediğiniz, burada mesaj olarak, yorum olarak yazabilirsiniz. Ve ben bunu gördüğümde bunun hakkında biraz konuşabiliriz. Herhangi bir isteğiniz var mı? Evet, Access Consciousness'la arınma yapıyoruz. Bugün neler mümkün? Sizin hayatınızda hangi mucizeler mümkün? Bunu engelleyen, yasaklayan, limitleyen kaç tane bakış açınız varsa bunları yıkıp yaratıp iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, POC, POD, Nine, Shorts, Boys and Beyonds. Evet. Ve sizden öneriler bekliyorum. Hangi konuda konuşmak istersiniz, çalışmak isterseniz, arınma isterseniz yazın. Bu konuda bir şeyler yapalım. Bugün şimdi Access Consciousness kullanacağız. Bu tekniği kullanacağız. Ve seçtiğiniz konularla ilgili sorular soracağız, arınmalar yapacağız. Evet, neler mümkün diyorum.
Sizin için neler mümkün diyorum. Hayatınızda hangi değişimler mümkün diyorum. Daha fazla bilinçlenmek için neler mümkün diyorum. Ülke olarak daha fazla bilinçlenmemiz için neler mümkün? Bunu engelleyen ne varsa hepsini yıkıp yaratıp iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds. Hayatımızda bazen kendi kendimizi engelliyoruz. Dolayısıyla öfkelerinizle veya herhangi bir şekilde kendinizi engelliyorsanız o zaman bunları yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds ve size ait olmayanları sahiplerine bilinçle yollayalım. Evet. Hayatınızda kendinizi sıkıştırdığınız tüm alanlardan özgürleşmeyi, serbest olmaya gönüllü olur musunuz? Bunu her ne zaman durdurduysanız, vazgeçtiyseniz, kontrat yaptıysanız bunlarla ilgili bunların hepsini yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds. Başkalarına ait bunlarla ilgili sizi o noktalarda tutan projeksiyonlar, beklentiler, yargılar varsa bunları alanınızdan serbest bırakır mısınız? Gücünüzü ele almak ve ilişkiler. Gücünüzü elinize alamadığınız tüm sıkışıklık yarattığınız noktalardan kendinizi serbest bırakıp buradaki ilgili tüm bakış açılarınızı yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds. Ve bu konularla ilgili başkalarına ait bakış açıları, projeksiyonlar, beklentiler varsa bunları serbest bırakır mısınız alanınızdan? Ondan sonra biraz da şey yapalım. Bunları 3'le yok edelim. Kendinize olan bazen öfkelendiğimizde kendimize öfkelenip sıkışıklık yaratabiliyoruz. Nefret yaratabiliyoruz. Dolayısıyla her ne zaman kendinize öfkelenip, kendinizden nefret edip, kendinizi böyle değişik alanlarda sıkıştırıp yok ettiyseniz, kendinizden vazgeçtiyseniz, potansiyelinizden vazgeçtiyseniz, bütün bunları yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Tüm yeminler, sözler, antlar, akitler, yargılar, Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds ve size ait olmayanlar varsa bunları bilinç ekleyerek geri yollayalım.
Ve bazen başka neler bizi engelliyor hayatta? Üzüntüler, başkalarına ait üzüntü olabilir, alanda üzüntü olabilir, yas olabilir. Ve size projekte edilmiş olan yas ve üzüntü olabilir. Her nerede kendinizi yas, üzüntü veya başka nedenlerden dolayı kendinizi yavaşlatıyorsanız, aptallaştırıyorsanız, kendi bilincinizden, potansiyelinizden vazgeçiyorsanız, bunların hepsini yıkıp yaratımı iptal eder misiniz? Right or wrong, good and bad, POC and POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Ve size ait olmayanları geri yollayalım. Başkalarına her nerede mahkum veya mecbur hissediyorsanız kendinizi, maddi veya manevi olarak, bunları yıkıp yaratıp iptal eder misiniz? Bunlar çünkü sadece bir yalan. Herkes kendi potansiyelini oluşturabilir. Sadece böyle düşünerek kendimizi bu alanlara kilitliyoruz. Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Ve size ait olmayanları geri yollayalım. Ondan sonra başka neler mümkün diyorum. Önünüzün açılması için neler mümkün? Kendi hızınızla ilerlemeniz için neler mümkün? Çünkü bazen istem dışı topluluklara uyum sağlayıp kendi hızımızdan, kendi gücümüzden, kendi potansiyelimizden vazgeçiyoruz. O bakımdan eğer kendinizden, potansiyelinizden, hızınızdan vazgeçtiyseniz, kaç defa vazgeçtiyseniz hayatınızda, bunların hepsini yıkıp yaratıp iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Ve size ait olmayanları geri yollayalım. Ve daha başka neler mümkün? Başka hangi olasılıklar mümkün? Hangi mucizeler mümkün? Access Consciousness ile değiştiriyoruz birçok konuyu. Anda değişimler yapıyoruz. Ve ilişkiler yazmıştı bir kişi. İlişkilerle ilgili ne istiyorsunuz? Onu yazabilirsiniz. Yeni bir ilişki oluşturmak mı? Mevcut ilişkiyi dönüştürmek mi? Yoksa kendinizle olan ilişkiyi daha keyifli hale getirmek mi? Bunları yazabilirsiniz. İlk olarak tabii ki en önemlisi kendimizle başlamak gerekiyor. Çünkü kendimizle olan ilişkimiz ne kadar iyi olursa, keyifli olursa o zaman kendimize çekebileceğimiz kişi de aynı şekilde keyifli olur. Benzer titreşimde olur.
O bakımdan bu tekniklerle ilk olarak kendimizden başlıyoruz. O zaman şimdiye kadar kendinizi tanımanızı engelleyen, kendiniz olmanızı engelleyen her ne varsa bunların hepsini yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right on gonna pocket put online shorts boys and beyonds. Ve kendinizle keyifli bir ilişki kurmanızı engelleyen, yasaklayan, limitleyen tüm yargılar, ayrımlar, pişmanlıklar, yok etmeler, vazgeçmeler, ölüm istekleri, ölüm her zaman fiziksel değil biliyorsunuz. Bunların hepsini yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Artık tamamıyla %100 yaşamaya gönüllü olur musunuz? Ve bunu engelleyen, yasaklayan tüm kancaları serbest bırakır mısınız? Psişik kancaları. Ve hayattaki keyfi alıp kabul etmeye gönüllü olur musunuz? Çünkü bazen bir şeyi istiyoruz ama alma kapasitemiz düşük. Almayı bilmiyoruz. Dolayısıyla bu yüzden zaten birçok teknikte Access Bars olsun, bir kişiyle bars yaptığınızda %300 etkisi var. Çünkü orada alma verme döngünüz de harekete geçmiş oluyor. Öbür türlü tek başına oturup hiç almadan da yaşayabilirsiniz. Sadece vererek de yaşayabilirsiniz. Ama tabii ki bu dengeli bir şey değil. Dengeli olan ne? Almayı öğrenmek, almaya izin vermek. Bunları dönüştürmemiz çok önemli. Buradaki tabii ki benim en çok üzerinde durduğum şeyler travmalar. Travmalar olduğu sürece, geçmişte travmalarınız varsa o zaman almak ne anlama geliyor? Travma alacağınızı zannediyorsunuz. Yani almak eşittir şiddet oluyor. O bakımdan bu travmaları dönüştürmek, daha sonra üzerine almayı seçerseniz o zaman çok daha kolay olabilir. Yani derine inmek önemli ve bunları şifalandırmak önemli. Bunları Access Bars tekniğinde bunlar zaten bars yaptığınız sürece otomatik olarak gündemde ne önemliyse zaten bedenden çözüldüğü için ne önemliyse en üst düzeyde ne varsa o açığa çıkıyor, o şifalanıyor ve her yaptığınızda Katman katman daha derine iniyorsunuz ve zaman içinde bu travmalar da açığa çıkabilir. Bunların hafızaları açığa çıkabilir ve bu şekilde Access Bars'la bunları şifalandırabiliyoruz. Travmaları benim seçimim, yani değişik tekniklerle de dokunabilirsiniz. Çünkü bazen bir tekniğin açığa çıkartmadığı veya işte böyle gizli kalan bir şey başka bir şeyle mutlaka açığa çıkıyor. Ama tabii ki tamamıyla size ait bir seçim. Access Bars'la da ilerleyip bunların açığa çıkarabilirsiniz. Evet, inançlar ne ile ilgili? İnançlar hakkında öğrenmek istiyorsunuz, onu yazabilirsiniz. İnançlar, hani Türkçe'de tam doğru kelime yok aslında. İngilizce'de beliefs diye geçiyor ama inançlar her zaman dini inançlar değil. İnandığımız şeyler ve belki de kendi zihnimizde yasa haline getirdiğimiz şeyler, katı bilinçler. Yani bunun içinde dinsel inançlar olabilir. Ondan sonra başka ne olabilir? Kültürel şeyler olabilir. Veya işte böyle aileden veya çevremizden alıp kabul ettiğimiz ama böyle katılaştırdığımız şeyler olabilir. Şimdi Access Bars'la veya Access Consciousness'la birçok şeyi böyle katılıktan çıkartıyoruz. Çünkü bu neden önemli? Bir şeyi katılaştırdığınızda o zaman oradaki akış da engelleniyor. Bir şekilde azalıyor ve zaman içinde hastalık da yaratabiliyor. Çünkü biliyorsunuz ki hastalık esasında bir katılık. Oraya hareket getirmediğimiz sürece o zaman bedende hastalık oluşabilir zaman içinde. Eğer çok katılıklarınız varsa hayatınızda. Çok böyle sımsıkı tuttuğunuz ama böyle bırakamadığınız konularınız varsa. Her şey dengede olması çok önemli. Kendimizle ilgili inançlarımız olabilir tabii. Kendimizle ilgili inançlarını bazen bizim kendimizle ilgili de bilmediğimiz şeyler de olabilir. Çünkü neden? Çocukken öğrenirken ne yapıyoruz? Kopyalayarak öğreniyoruz. Çevremizde ne varsa kopyalıyoruz. Dolayısıyla orada hani anne baba dışında işte bakıcılar devredeyse istem dışı onlara ait inançları, hareketleri, bilinçleri alıp kabul etmiş olabiliriz. Ama o zaman için geçerli olan, önemli olan şeyler belki bugün geçerli değil. Bugün belki ihtiyacınız kalmadı onlara. O bakımdan onları bırakmak önemli. Bunları da nasıl bırakabilirsiniz? Eğer zaten bir şey katılaşmışsa o Access Bars seanslarında açığa çıkar.
Ve orada kendinize bakabilirsiniz. Hani ben bunu gerçekten ne kadar istiyorum, istemiyorsam da nasıl bırakabilirim? Bazen öfkenin içinde bile bu şey olmuş olabilir, sıkışmış olabilir öfkeyle birlikte. Dolayısıyla onlar çözüldükçe bu inançları kendinizle ilgili fark etmediğiniz inançlar da açığa çıkabilir bu şekilde. Evet, daha başka neler mümkün diyorum. Kendimizi daha fazla tanımamız, daha fazla keşfetmemiz için neler mümkün? Kendimizi tanımamız neden önemli? Çünkü her şekilde kendimizi ne kadar tanırsak hayatımızı kolaylaştırmış oluyoruz. Öbür türlü hani kendinizi bir şey olarak düşünün, bir hayattaki bir rehber olarak düşünün. Eğer bilmiyorsanız kendinizi ve yani tam anlamıyla ne zihninizi kullanabilirsiniz, ne beden olarak kendinizi kullanabilirsiniz. Yani birçok şey içine dahil. Tam anlamıyla hayatın tam keyfini alamayabiliriz. Kendimizi ne kadar tanırsak daha fazla isteklerimizi oluşturabiliriz. Bilinçaltımız burada çok önemli bir şey oynuyor. Bilinçaltımız %88, hatta biraz daha fazla devrede ve oradaki kendimizle ilgili konuları bilmiyorsak bu bize hizmet etmiyor, faydalanamıyoruz ve kendimizi yönlendiremiyoruz. Bazen böyle yanlış demeyeyim ama farklı yönlere gidiyoruz. Sonra tekrar tekrar aynı şeyleri yapıyoruz. Belki bilincimizle bilinçaltımız uyum içinde olmuyor. Kendimiz ne kadar hizada olursak, ruhsal, bedensel olarak, ruhsal, bedensel ve zihinsel olarak diyelim, o zaman bir şeye karar verdiğimizde kararlılıkla ilerlememiz de daha kolay oluyor. Çünkü kararlarımız daha çabuk gerçekleşiyor. Yani isteklerimizi daha çabuk gerçekleştirmemiz için böyle hizada olmamız çok önemli. Yani içimizle dışımızın bir olması gerekiyor. Ve bir şey istiyorsak, sözel olarak bunu dile getiriyorsak içimizin de bunu istemesi gerekiyor. İçimizin de istemesi için de oradaki bilinçaltında blokajlar varsa bunların temizlenmesi gerekiyor. Bunları temizlemek için bir yöntem de Access Bars veya Access Consciousness tekniği. Bunu kolaylıkla öğrenebilirsiniz bir günlük bir seminerde. Sonra da böyle birbirinizle paylaşımlar yaparak pekiştirebilirsiniz. Eğitmen olabilirsiniz bu konuda. 3 tane değişik kişiden uygulayıcılık semineri alırsanız Access Alırsanız o zaman eğitmen de olabilirsiniz. Ve hepiniz için neler mümkün diyorum Access Bars, Access Consciousness'la ilgili. Evet, şimdilik bu yayını sonlandıracağım. Eğer sorularınız varsa bana yazabilirsiniz Access Bars'la ilgili. Seminerlere katılmak isterseniz tekrar bana ulaşabilirsiniz bu konuda. Ve ayrıca YouTube'da videolarım var. Onları seyredebilirsiniz. Ve bugün sizin için hangi mucizeler mümkün diyorum. Keyifli bir akşam geçirmeniz için neler mümkün? Tekrar yeni bir yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.